Deniz, sen de bize bir müsaade etsene. Ulan ne çocuk ya.
Deniz'i gönderdiğine göre aklında ne cinlik var Sezai abi? Ha? Ne dedik?
Bu defa cinlik yok Kartal. Durum cinlikten çok adamlık istiyor.
Takip edemedim ben, anlayamadım.
Dün bir arkadaşımdan haber geldi. Uzun hikaye neyse. Geçmişte yediğim bir halt işte. Ben de yeni öğrendim yani. Benim benzinlikte çalışan bir oğlum varmış.
Bu benzinlikte mi Sezai abi?
Artık Sezai abi yok Kartal. Abi deme bana.
Yani sen şimdi benim bab... Vay be. Ama iki gündür benden çok sen Deniz'leydin ki. Ha? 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 Ha sen o sandın. Tabii. Deniz varken kim ne yapsın Kartal'ı? Kartal kim ki? Ulan ben 24 senedir bu anı bekledim. Beklediğim an bu değilmiş. Sen büyük ödülü istedin. Abortu bile çıkmadı değil mi Sezai abi? Ben çıktım. Kartal çıktı. Sen şapkadan tavşan beklerken sıçan çıktı değil mi Sezai abi?
Öyle değil Kartal.
Öyle. Öyle. Biz denizde arada çıkar dolaşırız. Kızlar hep ona bakar. Lan derim göz var, izan var. Tabii ona bakacaklar. Şu kadarcık gocunmam, şu kadarcık koymaz bana. Ama insanın annesi babası için de mi öyledir Sezai abi? Hayat çirkinler için gerçekten de çok çirkin be Sezai abi.
Bak hala abi diyorsun be oğlum.
Oğlum yok. O yok. Oğlum yok. Bu konuştuğumuz aramızda kalacak. Bu muhabbeti hiç yapmamış olacağız. Sen de benim hep Sezai abim olarak kalacaksın. Eyvallah.
Oh. Ulan çirkin ördek yavrusu az daha bana kalıyordu ya. İki ağladım zırladım da neyse ki çekti gitti. Havana kadar.